Böcürtlerin gerçek şekilleri bilinmiyor. Çünkü bir böcürt görünüşünü ona bakan kişinin en büyük korkusuna göre değiştiriyor. Harry Potter ve Azkaban Tutsağı'nda karanlık sanatlara karşı savunma hocası Remus Lupin, 3. sınıf öğrencilerine böyle bir yaratığı geri püskürtmek için nasıl Riddikulus büyüsü yapacaklarını öğretiyordu. Riddikulus, böcürtlere karşı kullanılan bir büyüdür. Aslında şekilleri olmayan ve karşısındaki kişinin en çok korktuğu şeyin kılığına girebilen bir yaratık olan böcürtlerle karşı karşıya gelindiğinde bu büyü kullanılır. Kullanıldığında böcürtü büyücünün komik bulduğu bir kılığa sokar. Bu büyüde amaç böcürtün korkutucu etkisine karşılık vermektir. Böcürtler kahkaha ile yenilebilen yaratıklardır. Bu nedenle onları komik bir kılığa sokmak böcürtleri yenmenin ilk adımıdır. Bu da Riddikulus büyüsüyle gerçekleşebilir. Ancak böcürtler baştan canlı olarak sayılamayacakları ve de öldürülebilen şeyler olmadıkları için bu büyü onları tamamen yok etmez. Aynı Patronus büyüsünde olduğu gibi. Bu büyüyü kullanabilmek için ilk önce büyücünün en çok korktuğu şeyi düşünmesi gerekmektedir. Çünkü böcürtün alacağı şekil budur. Sonra büyücü zihninde bunu komik bir şey olarak canlandırması gerekmektedir. Ancak bu büyüdeki sorun şudur ki çok fazla konsantrasyon gerektirmektedir. Ve büyücünün karşısına en çok korktuğu şey çıktığında konsantrasyonunu kaybedebilir ve bu halde de büyü işe yaramaz hale gelir. Profesör Lupin bu büyüyü Harry Potter ve Azkaban Tutsağı'nda, yani Harry'nin 3. senesinde öğretmişti. Ve biz de sizlere bu videoda Harry Potter karakterlerinin böcürtlerini anlatacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Videosunu yapmamızı istediğiniz karakterleri, dizileri ve filmleri yorumlara yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Neville Longbottom. Neville'ın karşısında Severus Snape'in kılığına girmişti ve Neville Longbottom, Profesör Snape'e büyük anne Longbottom'ın uzun dantelli elbisesi ve tepesinde güve yenikli bir akbabanın bulunduğu yüksek bir şapka giydirerek Riddikulus büyüsünü yapan ilk öğrenciydi. Parvati Patil. Filmde Parvati karşısında bir yılan kılığına girmişti ve Parvati, kobrayı kutudan fırlayan kukla bir oyuncağa dönüştürmüştü. Ancak kitaplarda ise Parvati karşısında bir mumya kılığına girmiştir. Seamus Finnigan. Seamus karşısında bir ölüm perisi kılığına girmişti ve Seamus onu önce kuyruğunu kovalayan bir fareye, sonra kayan ve kıvranan bir çıngıraklı yılana, daha sonra da tek kanlı bir göz bebeğine dönüştürmüştü.
Dean Thomas. Dean karşısında hareketli kopmuş bir el kılığına girmişti ve Dean onu bir fare kapanına sıkıştırmıştı. Ron Weasley. Ron karşısında bir örümcek kılığına girmişti ve Ron filmde dev örümceğin 8 ayağına da paten hayal etmişti. Ancak kitapta ise örümceğin bacakları yok olmuş ve yuvarlanmaya başlamıştı. Remus Lupin. Remus Lupin karşısında dolunay kılığına girmişti ve Lupin filmde onu uçarak sönen beyaz bir balona çevirmişti. Ancak kitapta ise bir kara fatma olarak yere inmişti. Harry Potter. Harry karşısında bir ruh emici kılığına girmişti. Ancak Harry bir ruh emici gördüğünde Remus Lupin araya girmişti. Hermione Granger. Hermione'nin böcürtü film serisine dahil edilmese de kitapta Hermione karşısında kendisine sınavlardan kaldığını söyleyen Profesör McGonagall kılığına girmiştir. Molly Weasley. Molly'nin karşısında bütün aile üyelerinin cesetlerinin kılığına girmiştir. Tom Marvolo Riddle. Rowling'e göre Tom'un böcürtü kendi cesediydi. Newt Scamander. Fantastik Canavarlar Grindelwald'un Suçları filminde görüyoruz ki Newt'in karşısında bir masa başı iş kılığına girmişti ve Newt onu mekanik bir ejderha haline dönüştürmüştü. Albus Dumbledore. Albus Dumbledore karşısında kardeşi Ariana Dumbledore'un cesedi kılığına girmiştir.